Merhabalar, bugün oldukça popüler hale gelen bir doğum kontrol yönteminden bahsedeceğim. Her doğum kontrol yönteminde olduğu gibi bu soruyu cevaplamak amacıyla söylüyorum bunu. Kol spirallerinin de bazı yan etkileri var. Yaygın yan etkiler arasında kanama ve lekelenmeden bahsediyoruz. Özellikle kol spirallerinin en yaygın yan etkisi düzensiz kanama ve lekelenmedir. Bu durum ilk birkaç ayda daha belirgin oluyor ama zamanla azalıyor, emin olun. Ağrı ve rahatsızlık da olabiliyor tabii, özellikle takıldıktan sonra. Bu durum genellikle reçetesiz satılan basit ilaçlarla kontrol altına alınabiliyor, ağrı kesicilerle. Baş ağrısı da oluyor. Bazı kadınlarda özellikle bu progesteron hormonu olduğu için baş ağrısı da görüyoruz. Yine mide bulantısı çok nadir. Ben hiçbir hastamda görmedim ama prospektüste yazan ve olabilecek bir şey bu. Vajinal akıntı olabilir. Progesteronlara bağlı vajinal flora değişir çünkü. Adet sancıları artabilir. Ee, yani nedenini bilmiyoruz ama normalde beklediğimiz şey aslında adet sancılarının artması ama azalması. Ama esas iş kilo alma. Kol spirallerinin kilo alımına neden olduğuna dair e, bilimsel bir kanıt yok. Bazı kadınlarda kilo alımı görülebilir ama bu, bunun spiralden mi yoksa diğer faktörlerden mi kaynaklandığını söylemek zor. Depresyon da hakeza öyle. Kol spirallerinin depresyona neden olduğuna dair kesin bir bilimsel kanıt yok. Bazı kadınlarda progesteronlara bağlı ruh hali değişikliği görüyoruz. Doğum kontrol haplarında da görüyoruz aynı zamanda.